MasterChef Türkiye'de dün akşam yarışmacılar mavi takım kaptanlığı için yarıştı. Yarışmacıların en iyi baklavayı yapmak üzere verdikleri mücadele sonucunda jüri üyeleri Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu tatlıları değerlendirdi. Tadım sırasında Mehmet Şef baklava ile ayranın birlikte tüketilmesinin bazı bölgelerde geleneksel bir tercih olduğunu ifade etti. Ancak Danilo Şef bu durumdan hiç haberdar olmadığını belirterek "Yemin ediyorum on iki yıldır Türkiye'deyim, her yeri de gezdim, iki yıl Gaziantep'te kaldım, hayatım boyunca ayran ile baklava yiyen görmedim. Ben Türkiye'ye sesleniyorum, baklava ile ayran içilir mi?" dedi. Mehmet Şef de Zanna'yı ikna edebilmek için baklava yiyip ayran içti ve Danilo Zanna Instagram hesabından oylamaya sundu. Baklava ile ayran içilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Oylamaya katılmak isterseniz yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.